Piyasada öyle rakamlar konuşuluyor ki on bin, on bin beş yüz, on bir bin, on iki bin civarındaki rakamlar. Bunlar yüzde yüze varan ve yüzde yüzü aşan rakamlar. Bunun piyasanın kaldırılmasının ihtimali yok ve bunlar enflasyona sebebiyet verecek rakamlar.
Çalışanların beklentisi yüksek. Milyonlar enflasyon karşısında ezilmeyecek bir zam bekliyor. Asgari ücret takvimi belli. İlk toplantı yedi Aralık'ta, ikinci toplantı ise on dört Aralık'ta yapılacak.
Bu rakam kırmızı çizgi, bu rakamın altında bir konuyla ilgili masada olmayız.
Açıklama Türk İş Başkanı Ergün Atalay'dan geldi. Asgari ücrete ilişkin konuşan Atalay, kırmızı çizgimiz yedi bin yedi yüz seksen beş lira dedi.
Bir rakam var. Asgari ücret yüz dokuz bin lira, gelir ve
yedi bin yedi yüz seksen beş T L aslında açlık sınırının ta kendisi. Çünkü Türk İş bununla alakalı da bir çalışma yapıyor ve yayınlıyor. Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada ne demişti? Ayakları yere basan bir düzenleme yapacağız demişti. Sayın Vedat Bilgin ve diğer hükümet yetkilileri ne demişti? Enflasyon karşısında halkımızı ezdirmeyeceğiz demişti. O yüzden rakamlar üzerine gidecek olursak aslında bu rakamın yakalandığını ve bir tık daha üzerine, biraz daha üzerine çıkabileceğini göreceğiz.
Asgari ücrete yüzde kırk zam yapılması halinde yeni rakam yedi bin yedi yüz lira olacak. yüzde elli zamın karşılığı ise sekiz bin iki yüz elli lira.
sekiz bin lira sınırı burada psikolojik bir sınır. Çünkü vatandaşlarımız asgari ücrette memur emeklilere yapılan zam gibi değil. Yani memur emekliler enflasyon farkı kadar bir zam alıyorlar altı ayda, her altı ayda. Ama asgari ücrette herhangi bir öyle bir belirleme yok. Ama e, olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. En az enflasyon kadarlık bir artışı biz gereğini hasıl olacağını gör-, göreceğiz. Benim öngördüğüm ve en kabul görecek ve en güçlü tahmin sekiz bin lira en düşük maaş, sekiz bin ila sekiz bin iki yüz elli T L arasında bir e, tutar belirlenebilir.
Peki asgari ücret pazarlık masasında ne var?
Asgari ücret Tespit Komisyonu bir, e, iki tarafın olduğu bir masa aslında. İşçi tarafı ve işveren tarafı. Burada hükümet komiser olarak duruyor bu masada. Ve buna ilişkin baz alınacak en önemli unsur şu an toplantının ana gündemi olacak şey enflasyondur. Enflasyon oranlarına göre bir hesaplama yapılıyor ve bununla beraber de işverene maliyeti ve fiyatlardaki enflasyon sebebiyet verecek rakamların da ortaya konulması gerekiyor.